Altı yıldır Rize'den Bursa'ya sarışınlık ve mikro kaynak uygulaması için gelen Emine Hanım artık yoğun sarıları da mikro kaynağı da bırakmaya karar verdiğini ve hatta saçlarını kestirmek istediğini söyledi. Yaz aylarında bir kaçamak yapıp başka bir yerde dip boya yaptırmış ve turuncu bant oluşmuş.
Şu önlerini, şu tepeleri sarı. Geri kalan her yeri sarı olan yerler, turuncu olan yerler kendi saçım rengi istiyorum.
Kendi rengini. Baby facelight yapıyoruz. Doğallaştırma yapıyoruz da aralarına birazcık da sarı yansımalar atıyoruz. Sarıyı sevdiğim için.
Jolie fille, comment ça va? Veux-tu m'épouser? Follow with you, but I keep getting confused. Can you tell me that you want me? Girl, just say you need me. Can I show you off? I you're pretty with no makeup.
İyi günlerde kullan. Umarım istediğin gibi olur.
Teşekkürler, eline sağlık. Vallahi çok çok çok.